Bu da mürdüm ya. Heh. Arsa ofisi değil. Sahibinden o arsa. Sana şöyle çiçek açmış. Buğdaya bak nasıl sallanıyor baba. Bak sanki su gibi bak. Rüzgar vuruyor. Baba, rüzgar bak. Saray. Ne, neydi bura?
Bahçede.
Bahçe?
Nere?
Bahçedere. Saray. Bahçedere güzelmiş. Ev de orada. Bir dakika olsun kapatayım. Gidelim mi yavaş yavaş? E, soğuk ya, rüzgar götürüyor bizi. Bu da zeytin ağacı. Ayvaya baksana, küçücük ama sanki çiçek açıyor.
Bir bak.
Ha, ha incir. İyi ocağa yakın dikmemişsin inciri. Fehlan yaptın ha tarlayı. Ayrık otu nerede geldi lan?
Daha buraya hep ayrı. Geçen sene üç kamyon yaktım ayrı.
Bu ayrığı götürüyor, çağılın üstüne koyuyorlar, kırk sene kalıyor, sonra dikiyorlar, tekrar yetişiyor.
Şu bizim götürse.
Ha, dut ağacı ha.
Geçen sene yok beyaz.
Siyah dut değil mi o?
Dalların hepsini dolu kopardım.
Şuradaki bu in nedir la? Şurada bir in var. Bu ne? Bu bir şeyin yuvası ama ne yuvası bilmiyorum. Yeter bu kadar.